Bugün çok iyiyim. Ah, polisler o, o ne? Polisler benim dükkanımı ah, benim bu dükkanı mühürledik. Çok sağ olun. En, en son bunlar beni köyden kovmuştu. Ben köye gelip de bu pistonla bir şey yapmışlardı. İntikam almışlardım ondan. Bu dükkan kullanılmayacak. Ne, ne olur ki? Bu dükkan siz, bu dükkan yan çiğ et ve çiğ tavuk verirmiş. Çiğ tavuk mu? Evet. O ne lan? Demek beni köyden kov köyden kovmuş. İşte bu olur. Bakın burayı da kapatmışlar. Ne? Bu oji tabloları çıkartmışlar. Pahalı satıyor çünkü. İyi gelmiş ki. Çok... Ne oldu? Onları hapis, o dükkanın sahibini hapise attık. Çok iyi yapmışsınız. Hadi biz gidiyoruz. Gidiyoruz mu? Ah! Piyu. Piyu. Ah! Polisler gitti. Ne olmuş? O niye gitti la? Ana çok iyiyiz la. Ne oluyor lan? Gıcık. Ah! Olamaz. Köylü. Ah! Ne oluyor la? Köylüler. Köylü bir anda işi bitti. Kim bunu yaptı? Köylü? Hı? Mahmut? Mahmut gitti. Olamaz. Köylü bir yerden bir yandan kayboldu. Olamaz. Köylüler nerede?
Bu köyleri bulmam lazım benim. Hiçbir yerde yok. Köylü bir yandan gitti. Evime gideceğim. Ve polisleri arayacağım. Köylüler gerek. Biz işimiz vardı. Gitti mi çok... Köylü? Köylü? Yine gitti köylüler. İşinizi bitireceğim o köylüleri. Olamaz. Hmm, köylü gitti. Şem... Ben semsettim. Aşağı ineceğim. Bir de sustu. Bu ne? Seni öldüreceğim yazıyor. Kim yazdı? Köyde garip olaylar oluyor. Dükkan mühürlendi. Köylüler nerede? Köylü bir anda bir yere gitti. Bir yerde bir... Bu ne böyle? Seni öldüreceğim yazıyor. Kapı. İşinizi, işini bitireceğim. Köydeki bütün evleri kontrol edeceğim. Bir yer bulabilirim. İlk önce bu evden başlayacağım. Bu evde bir şey bulunmadı. Evi de paramparça yaptık ama. Burada bu ev temiz. Şuna da bakacağım.
Büyük köydeki bütün yerleri kontrol ettim. Hiçbir şey yok. Bir tek benim evde bir şey kaldı. Bakalım. Evimi param. Gözü git. Git. Ah! O ne? O ne öyle? Bu ne böyle? Ah! Evime çukur ya kazmışlar. Gözlerine inanamıyorum. Şuraları geri düzelecek. Buraya bakacağım. Tehlikeli olabilir. Tehlikeli olabilir. Burayı köylü. Hı. Köylünün sesi geliyor. Şu bakayım. Bak. Mahmut köyleri kaçırdık. Evet Mahmut, bu komut bloğu sayesinde. Evet Mahmut. O, o koordinatı gösterdik. On isten. Ne o Mahmut biri geldi la. Kim geldiyse neyse. Baksana bilgisayara bak. Bilgisayarda köylü almış. Bak köylü kamera izliyor. Kamera köylüler oldu. Bizim patron da ne kadar keriz. Mahmut evet para e, parası olmayınca bir değil mi bizi kovuyorlar. Mahmut o kerizi o kerizi o keriz köyleri hiç sevmiyorum Mahmut. O köyleri kaçırdığımıza göre bütün elmasları alabiliriz. Evet Mahmut öyle değil. Hı. Demek siz kaçırdınız köyleri. Köylerin sesi geliyor. Mahmut bu kim? Bilmiyorum Mahmut. Davetsiz biri geldi. Sizin ismini al bakalım. Ne bakalım. Bir köyleri kaçırmışlar. Olamaz. Kamerayı koyduğumu sileceğim. Tamam. Bundan sildi. Tüm ne? Buraya iniyorum hazırsanız. Olamaz. Köylü. Ben patronum. Patron musun?
Çabuk bizi kurtar. Kurtarma. Köyler. Demek bu köyler buradaymış. Mahmut. Ben patronum. Patron. Nasıl patron? Ben hand yani şey ben Şemsettin Mahmut. Şemsettin Mahmut mu? Evet. Demek sen kaçırdın. Para demek senin para içindi. Al bakalım. Sizi kurtaracağım. Bunun içine tünel kazmışlar. Başımıza gelen var. Ah! Komut bloğu. Komut bloğu koy. Demek komut bloğuyla buradan köyleri ısınıyordunuz. Demek komut bloğuyla burada köyleri ısınıyordunuz. Kapatacağım. Köylere geri çalacağım. Tamamdır. Ana bizi kurtardı. Tabii kurtarırım. İşte bakacağım. Demek benim evim ne? Ha! Bakın. Hiç köylü kalmamış. Bu ne? Hiç köylü kalmamış. Bu ne bu? Çok heyecanlıyım. Komut bloğu kıracağım. Tamam. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hadi görüşürüz. Köylü benim evime girmiştir.